Herkese merhaba, benim Arda, görmüş olduğunuz gibi arena oynuyoruz. Yanımda Emir var, hoş geldin Emir. Yeter. Şey var mı? Kalkan. Bir de mermi. Hoş geldin Emir.
Hoş buldum.
Heh. Bu arada üçlü arena girdik. Pompik mermisi bir de. Üçlü arena girdik ama Kerem baştan öldü çıktı, o bir saattir de beni kaldırmaya çalışıyor. Öyle.
Oha! 3 kişiler.
30 vurdum. Gel alırız biz bunları. Bir yeni doğdu zaten.
71 dink abi.
Tamam, 32 vurdum birine.
White 71 dink. White 71. Bunlar çok kötü yerdeler. Biri ölmek üzere zaten.
30 30 köpeğe 30 30 vurdum.
Abi bunlar çok kötü oynuyor.
Düştü. Bu da düştü.
Bunlar sosisli.
Bu da düştü.
Abi build yapamıyorlar. Ona rağmen burada pusuyorlar.
Aynen.
Abi bunlar iğrenç.
Çok iyi oldu ya bence. Orada geldik arkadaşlar.
Mesela bak buradan ben buna bir tane dink atarım inşallah.
Fight çıktı.
Aa, adam geliyor. Onları sal. Adam uçuyor. Gel çatı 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 çatıya gel çatıya.
25. O sniper'ı var.
Adamlar var çünkü. Abi adamlar riftledi buraya.
Kafamıza mı?
Hayır hayır, şurada bak. Gidiyor gidiyor. Salalım mı?
Adam canlandırdılar. Sağ sağ vurma vurma, sniper yersin.
Vurdum. Dinkledim 48. Onları bence sal. Bunlar bizim kıçımızda.
Şöyle yap. Arkana dikkat et. Arkamızdaki adamın sniper'ı var. 25.
Allah.
Ama bu AR çöp. Adam şey geliyor.
Oğlum bu adam ne yapıyor? Oğlum bu adam ne yapıyor?
Gidelim mi?
Bence dikkatli oynayalım.
Lan gri pompalı almışım.
Çünkü
Lan Allah. Dur, dur gelsene, ben de düzeltip gelmem lazım.
bu herifi alırız biz aslında. Ben bayağı vurdum.
Abi senin sandıktan mı pompalı çıktıydı? Gri pompalım var. Burada 22. 70. Aa, mor pompalısı var. Gel bana.
Tamam.
Girdim.
Allah, safe geldi. Yan yana buluşmamız lazım çünkü safe'e çıktığımızda bizi çok kötü tarayacaklar.
Koş alana. Adamsın.
Bana şimdi AR mermisi gerekebilir ama onu söyleyeyim.
Tamam al atayım. Ya da 84 tane var. Senin kaç?
Bende 78.
Tamam atarım bir 10-15 tane.
Ha pardon, bende 93 yani 30 ve 63 var. Adam var.
Ben de 114 toplam.
Ya. Adam var burada, gel çatıya çık çatıya.
<gasps> Çatıda çatıda çatıda. Med basıyorum.
Vurdum birine.
Gel, AR mermisi verdim, al.
Bastım medkit. Baran da yapıyor.
Ben haya aldım.
Vurdum. Yanıyorlar.
Bunlar mal. Çok yani salak oynuyorlar ama kötü vurmuyorlar.
Evet.
Abi benim altımı kırdı herif. Hangisi o?
Hepsi. Ben şey basıyorum. Bilmiyorum. Medkit basıyorum, geleceğim.
Ben öldüm.
Bekle. Düştü. Bitirdim, geliyorum sana.
Abi ben kaçmaktan ne ara bu kadar iyi oldum?
Yakıyorum bunu. Yakıyorum. Yandı. 80. Düştü. Yardım, birinin kalkanı kırıldı.
Lan bu kim?
Helalsin. Keşke al şunu iç.
Ben hiçbir şey yapmadım.
İç şunu, iç şunu. Alan mı?
Oğlum bitmiyor adamlar. Adam üstüne adam geliyor bak burada.
Gördüm. Öldürmek zorunda kaldım.
Abi bok gibi oynuyordu.
Augu var.
Ben şunu alırım bekle. Cracked, cracked, cracked. White vurdum bir de.
Geldim.
Stark var ya, o öldü.
Düştü.
Aynen. Win, win, win. Diğerini de crackledim. Diğeri de crack ve 54. Hepsini crackledim ben. İstersen bölüşelim adamları. Ne yapayım abi? Hepsini crackledim.
Helal.
Cam basacaklar büyük ihtimal ama.
80.
Bu adam ne yapıyor?
48. Helal. Havada düştü.
Vurdum saymadı bu arada.
35.
Onu bana sal istersen.
Şöyle bir trick shot deneyelim mi? Helalsin.
Abi adam Storm'u öldü.
Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.